Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Uno'da gameplay atacağız. Yaklaşık Uno'nun gameplay'inin yanlış hatırlamıyorsam 43. bölümüne hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Evet, beklediğim gibi oldu. Beklediğim gibi oldu. Çoğunu Discord sunucusuna bakayım dedim. Bir baktım bug'a girdi. Hani şey arkadaş vardı ya, o bug'a girdi ya. Yeter ya. Amına koyayım ya. Bana ulaşamayan arkadaşlar varsa lütfen bana isim ve ID yollasın, ben gerisi ben hallederim. Hatta ben ismini de gösteririm ben video sonunda. Tipe bakalım buna. Ay şerefsiz. Yahu. Aha. Asiktir GG. Video sonunda gösteririm. Şu an GG. Af. Amına koyayım. Aa, aa, Den.
Ha sen gidi bak. Daki daki da daki da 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 da. Daki daki da daki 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 da. Yarım saat yorumlarla ilgilenmeye çalışıyorum. Yemin ediyorum. Attım bir daha diyor. Abi ulan ben de bug'a girdi diyor. Ulan yeter ya. Of ben bu. Hayır ya, bunların götlerine kim kaldırıyor ya? Allah çok sinirlendim Discord bug'ını. Çok pis küfür edeceğim en sonunda ama ha. Ay senin anana ta anana koyayım. Orospu çocuğu. Vay amına. Bu hafta ver abi. Ha ha ha. Bana kahve mi aldın? Allah kahvene 50'yi çatladın. 6 aldın. Sen bana ticaret mi yaptın oğlum? Gel lan buraya. Oğlum kahve puanı aldım lan ben 16 ilk defa. Ono GG şu an. Bam! GG. İlk defa GG. 107. 5100. 5100. Oh, tipi sikti pezevengi. Şu an abi 6 diamond'ı götüne sok.
Herkes bana ısmarlıyor amına. Ben de ona ısmarlıyorum. Oğlum kahpe. Kahpe yedi. Teşekkürler. E e e e. Aha aha aha. E. God damn it. Hainler. Vatan haini derler moruk. E, e. Moruk şunun tipine baksana ya. Hiçbir insan korkmaz. Şöyle. Aha. Bu gelirse. Aha aha beleş. Beleş yürü. Yürü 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 yürü. Salak. Acele etti ya. Kesilmiş. Yeşil, yeşil, ver, ver. Amına kodum evladı, ver, ver. Yeşil, yeşil çok. De lan, lan. Manyak. Aha çok iyi, çok güzel. Ha, senin ben tipini Uno. Hayır. Hayır. Hayatta olmaz. GG. Orospu çocuğu hediye oluyorlar pezevenkler. 5100 puan. Lan puan kırıyorum lan. Mağdur. Senin ben tipini siktim pezevengi. Sarı. Da, taş. Şunu sallarız. Over.
Arkadaşlar bunu şunu söylemeliyim ki bunun sorumlusu ben değilim, Discord'tur. Başta söyleyeyim. Çünkü o bug'ı başlattı, o başlattı. Başka şey kim olacak ki? <laughs> Az siktir. Orospu oğlu. Mağara belli. Gel gel. 10 dakika oldu. Atın gidip ben de onu unutayım. G G. 2 dakika G G. Basit. Evet. Orası basit. Uykum geldi lan. Uyuyamadım adam akıllı var ya. Geçen gün sabah köyü 5.05'te kalktım. Tamam, bir uyuyamadım, görmem lazım. Yok. Bas. Ha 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 ha. Oğlum ağlama res çektik amına koyayım. Videonun sonunda şey göstereceğim ben. Direkt Discord ismi ve ID'mi göstereyim daha iyi. Tabi bunu durdurarak yaparım büyük ihtimal. Videoyu durduracağım. Oradan da ID bir res çekeceğim, görecekler.
Uno e. Lan niye kırmızı diyorsun? Piç. Yeşil desen alırdın. Aha. GG. Mükemmel mükemmel oğlum. Biri sayarsak bir adım 200 4900. Vah. 4900. Az öncekini saydım amına koyayım. Bu biraz gameplay kısa olacak ama merak etmeyin. Hadi bakalım ama. Ana. Ah ha ha ha. Adam olsa çok üzücü lan ya da. Adam beni uğraşmayınca uğraşınca çok kolaymış ama amına koyayım. Adam beni ulaşması kolaymış amına koyayım. Beni hala yorum atıyor ya. Bakın iyi dinleyin. Dikkatlice dinleyin beni. Bir kez Discord ismim ve logo, profil fotoğraf ve ID'mi göstereceğim. İkinci göstermeyeceğim. Beni iyi dinleyin. Video sonunda göstereceğim evet. 4900 amına koyayım. <laughs> Ricky mi? Ananı sikeyim. Senin ben tipini sikeyim. 4900 falan lan. O zaman artı 2 at kafana. Tı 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 tı. Ee.
Atar. Lan ne yaptın oğlum, yeşil atacaktın gerizekalı. Tipe bak, atırsızı. Yeşil amına koyayım. Biz rahat alalım satarız. Aa. Değiştirmem ki, götür sikler değiştirmem ki rengimi. Aa, mavi dedi. Ehe. Çok iyi. Nahi. İyi aşkına. Ha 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 ha. Bu piç kurusu orospu evladı. Lanet olsun. Bana atma piç. 8000 tam 8000. Neyse. 16 dakika oldu. Neyse. Gameplay bu kadardı. Kısa gameplay oldu ama neyse. Ne yapıyorduk ha? Discord ID'mi gösteriyorum. İlk önce ismimi göstereceğim. Daha sonra ID'mi. Video durdurup geliyorum. Evet. Bana bazen isim bug'a giriyor. Bak şu isim. Şu logo. Şu. Bak isim bu. İsim bak bu. Berat 31 31. Tesla karakterdeki logo, tamam mı? Bundan sonrası bir yanında şey Kale 76 75. Bu isme dikkat edin nasıl, tamam mı? Video dikkat izlerse önemli konu, bunu anlarsınız. Anlatabiliyor muyum? Anladıysanız tamamdır. Hoppa. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gameplay devam edelim. Biraz hızlı oldu ama. Oğlum ben ID ismimi gözüktürdüm gözüktürdüm. Bu kadar basit. Az önce ismimi gösterdim ve ID'mi söylüyorum. Kale 76 75. Bak başta söyleyeyim. Sonra söylemedi deme. Ha, olmuyor mu? O zaman ben size atacağım. ISD. Bunun başı yolu. Benim amacım, niyetim farklı. Sohbet etmek. Sohbet. Anlatabiliyor muyum? Umarım anlatabiliyormuşumdur.
Yani kim olduğumu pek tanıyan çok az insan var. Yani ne bileyim yani çok az tanıyan insan falan gidiyorum. Yani bu çok ciddi bir durum. Aha. Bir dakika. Bir dakika. Evet. 5 5 ne zaman? Aha. Sarı sarı. %100 sarı. Sarı. GG. %100 GG. E, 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 A, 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 A. Ay ananın amı. GG bu ne olur 251 55 bin. Orospu çocuğu. Son kez oynayacağım, daha da video sonlandıracağım daha sonra. Saymakta. Tay at. Ejdahı da attım. Böyle artı iki atalım baba. Bak. Oğlum adama rest ettim lan. Siktir. Adama aldın aldın. Bam! Ah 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 ah. Ay çok kötü. Ah ha. Kesinlikle ben dedim. <laughs> Ay salak sana dedi. Sana dedi, sana çıktı. Bende de var gerçi adamı ama sarı var. Bam kazandı. X de 4800.
Ay siktir, bu hiç olmadı. Neyse. Gameplay bu kadardı. Bir gameplay videosunun sonuna geldik. Daha fazla bu tür gameplay 43. Gameplay sonuna geldik. Daha fazla bu tür gameplay videoları seviyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, abone, like, yorum atmayı unutmayın. Ve bildirim tümü açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Wow.